Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber her katiller versus şerifler oynayacağız. Size daha fazla bekletmeden başlayalım. Hmm, Geldi şu adam. Dışarısı geldi. Öldüm. Yine öldüm. Bu arada bu oyunu bili diye bir tur atacağım. Videoyu kapatacağım. Bir, ke bir tane de ben aldım. Ve proluk budur. Kanalımın ismini değiştirdim. Kedi Paris koydum. Hayır. Ya. Arkadaşlar video bu kadardı. Size söylediğim gibi bu oyunu Roblox'unuz varsa oynayabilirsiniz. Videomu beğenip like atmayı unutmayın ve bay bay.